Tipimizi tarif ederken yakışıklılık güzellik skalasını gelirlerimize göre tarif eder gibi tarif etmeyi daha uygun buluyorum. Mesela emeklileri düşünün. Gelirimiz bu kadar, yaşayıp gidiyoruz diyorlar ya. Tip de benim için öyle. Mesela ben de kendim için çok şükür idare edip yaşayıp gidiyorum diyorum. Hakan Kurttaş'la Birce Akalay sokakta yürürken Hakan Kurttaş kolunu Birce Akalay'ın omzuna atmış, o şekilde yürüyorlar. Abi yolda böyle yürüyen insan kaldı mı ya? Biz en son ilkokulda böyle kollarımızı omzumuza atıp yürüyorduk. Ya da askerde fotoğraf çektirirken. Bu foto bana Umut Sarıkaya'nın Gel Lan Gezelim karikatürünü hatırlattı.
Çocuğu trafik kazası yaptığında kendisi neredeydi? Bu soruyu siz sorar mısınız kendisine? Metresinin yanındaydı. Daha önce de aldattı. Barış Bey de dün size aynen.
Neredeydim?
Barış Bey de dün size aynen.
Nerede? Nerede? Yemin ederim yalan söylüyor. İspatlayabilirim.
Bunun metresi yalnızca bildiğimiz ustaların kullandığı metredir. Size eskilerden bir şey anlatacağım. Üniversitede ben bunu fark ettim. Bowling aşırı derece sekse açık bir spor. Bizim üniversitede bir arkadaşımız vardı. Bir kızdan hoşlanıyordu. Bu kız da benim, bizim üniversitede bir arkadaşımız var dediğim arkadaş da ev arkadaşım bu arada. Bu kız da, bu hanımefendi de birileriyle bowling'e gitmiş. Akşam böyle Behzatçı Akbaba'nın evindeki gibi bir ortam var. Evimizde oturuyoruz. dört beş arkadaş, hepimiz erkeğiz, menemen yemişiz falan. Bu bowling mevzusu aklıma geldi. Ben de orada patlattım espriyi. Bu bowling dedim çok seksi açık bir spor ya dedim. Domalmalı bir spor. Yengeyi dedim domaltıyorlardır orada. Ne yazık ki kusura bakma. Çok gülünmüştü ortamda. Birinin senin sevgilin olmasını istemenle bir işe girmeyi istemen teoride aynı şey. Sonuçta ikisinde de mutluluk arıyorsun. İkisini de elde etmek için benzer aşamalardan geçmek zorundasın. Yani birinde iş başvurusu yapıyorsun, birinde de çıkma teklif ediyorsun. Çıkma teklif etme kelimesinden de nefret ediyorum. Sevgili olmaktır doğrusu. Çıkma teklif etmenin asıl anlamı şudur. Arabanızın bir arızası vardır. Sanayiye götürürsünüz. Parçası değişmesi gerekir ve orijinal parça çok pahalıdır. Bu durumda usta sana Bu durumda usta size çıkma teklif eder. Uygun görürseniz kabul edersiniz. Çıkma teklifi asıl olarak budur. İki durumda da mülakata alınırsınız. Size sorular sorarlar. İş yeri de karşı cinste. Bunlar benzer sorulardır aslında. Mesela iş yeri der ki son işinizden neden ayrıldınız? Kız der ki sevgilinden neden ayrıldın? Sen mi terk ettin, o mu seni terk etti? Sonra bir şekilde işe girersin. Patronun yani sevgilin hep senin onunla ilgilenmeni ister. Eğer iyi bir çalışansan ya da iyi bir sevgiliysen seni kaçırmak istemezler. Bu süreçte ilişkin ya da işin seni tatmin eder veya etmez. Tatmin etmezse işinden ayrılırsın, sevgilini bırakırsın. Tatmin ederse ise sevgilinle evlenmek istersin. İşinde de bu evre aslında zam istemek demek oluyor. Sizden ricam kimseye çıkma teklif etmeyin. Senden hoşlanıyorum, seni seviyorum gibi cümleler söyleyin. Daha yarar. Bir berber olsam doksan iki yaşında bir adamın dükkanıma gelmesini istemem. Çünkü her an ellerimde ölebilir. Erken boşalmalar erken doğumlara neden oluyor mu diye düşünüyorum. Eğer böyle bir şey varsa erkekler olarak eşlerimize karşı yatakta sorumluluğumuz iki kat daha fazla artmış olur. İnternet tarayıcılarında girmek istediğimiz sitenin adını yazdığımız arama çubuğuna bir anlamda mutluluk çubuğu da denilebilir mi? Girmek istediğimiz siteleri yazdığımız arama çubuğunun diğer adı da mutluluk çubuğu olabilir mi? İnsanlık olarak yeri geldi mi o çubuğa porno sitelerinin adını yazıp aratmıyor muyuz? E bu mutluluk çubuğu değil de nedir? Nedir? <laughs>